Yeniden merhaba çocuklar. Bugün Hayat Bilgisi kitabımızdan yeni ünitemize, daha sonra da yeni konumuza geçeceğiz. Yeni ünitemizin adı 5. ünitemiz Ülkemizde Hayat. Ülkemiz neresi bizim çocuklar? Biz hangi ülkede yaşıyoruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz değil mi çocuklar? Bakın bayrağımız da bu. Ülkemizi anlatırken önce kendi yöremizden başlayacağız. Kendi yaşadığımız yerden başlayacağız anlatmaya. Kendi yaşadığımız yerin özelliklerini öğrenerek başlayacağız işe. Evet, biz nerede yaşıyoruz çocuklar? Biz Türkiye ülkesinin Ankara ilinin Sincan ilçesinde yaşıyoruz değil mi çocuklar? Şöyle isterseniz kitabımızın en sonundaki haritamızı kullanarak ülkemizi görebiliriz. Evet, burası Türkiye değil mi çocuklar? Daha önce sizinle çok inceledik haritamızı. Türkiye'nin ülkesinin bir sürü ili var değil mi çocuklar? Bu illerden bir tanesi de Ankara. Bakın tam ortadayız biz. Ankara ilinin Sincan ilçesinde yaşıyoruz biz çocuklar. İlçemizle ilgili size biraz bilgi vereceğim. Bu bilgilerden sonra biz de ilçemizle ilgili birkaç soruyu cevaplayacağız. Önce yaşadığımız yerin özelliklerini şöyle bir okuyalım. Burası bizim yaşadığımız yerin özelliklerini anlatmıyor, bir örnek vermiş. Biz bu örneği okuyacağız. Daha sonra bu örnekten sonra ben size Sincan'ın özelliklerini anlatacağım. Yaşadığımız yerin özellikleri. Yaşadığınız yerin ismini söyleyiniz. Evet, duyuyorum. Sincan diyorsunuz değil mi çocuklar? Öğretmenimiz bize yaşadığınız yerin özelliklerini anlattı diyor. Evet, anlatacağım şimdi. Ama önce burayı bir okuyalım. Bakalım bu arkadaşın yaşadığı yerin özellikleri nelermiş ve bu nerede yaşıyormuş? Biz Ankara ilinin Beypazarı ilçesinde yaşıyoruz. Beypazarı eski evleri ile ünlü bir yerdir. İlçemizin baklavası, sarması ve havucu da çok meşhurdur. İlçeler kaymakamlıklar tarafından yönetilir. İlçeler kendilerinden büyük illere bağlıdır. Örneğin Ankara il, Beypazarı ilçedir. İller valiler tarafından yönetilir. Evet, burada çok önemli bilgiler veriyor çocuklar. İllerin daha büyük, ilçelerin daha küçük olduğunu ve ilçeleri kaymakamlar tarafından, illerin ise valiler tarafından yönetildiğini anlatıyor. Bu çocuk Beypazarı ilçesinde yaşıyormuş. Beypazarı ilçesi de Ankara'nın Sincan gibi bir ilçesi. Devam edelim. İl ve ilçelerin yanı sıra yerleşim yerlerinden biri de köylerdir. Köy, köyü muhtar yönetir. Köyler çocuklar ilçelerden de daha küçük yerleşim yerleridir. Onu yöneten kişi de muhtarmış bakın.
Kasabalar köylerden büyük, ilçelerden küçük yerleşim yerleridir. Bu yerleşim yerleri hangi ilçeye bağlıysa o ilçenin kaymakamı tarafından yönetilir. Evet, kasabalarda bağlı olduğu ilçenin kaymakamına bağlıymış bakın çocuklar. Kasabalarda köylerden biraz daha büyük yerleşim yerleridir. Sıralamak gerekirse en küçükten başlayalım. En küçük olan yerleşim yeri köylerdir. Köyleri muhtarlar yönetir. Ondan biraz daha büyük olan yerleşim yerlerine ilçe deriz. İlçeleri de kaymakamlar yönetir. İlçelerden biraz daha büyük olan yerleşim yerlerine de il deriz. İlleri de valiler yönetir. Evet, biz Ankara ilinin Sincan ilçesini inceleyelim şimdi beraber. Evet çocuklar, Sincan Ankara'da bulunuyor. Ankara ilinin bir ilçesi ve Sincan'ın belli özellikleri var, meşhur olan özellikleri var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz hep birlikte. Ben size ilk önce Ankara'nın sevimli hayvanı, Ankara Sincan'ın özelliklerinden önce Ankara'nın neleri meşhur olduğunu anlatacağım. Bakın, Ankara'nın keçisi meşhur çocuklar. Bu Ankara keçisi. Kıvır kıvır tüyleri, çok şirin bir hayvan değil mi? Evet. Şurada bir tane daha Ankara keçimiz olacaktı. Evet, çok şirin bir hayvan görüyorsunuz. Ankara'nın keçisi meşhurmuş. Peki daha başka neleri meşhur bir bakalım mı? Bunun dışında şöyle bakıyoruz. Evet, gölleri meşhur Ankara'nın. Ankara'nın gezilip görülecek gölleri var. Hangi göller bunlar biliyor musunuz çocuklar? Eymir Mogan Gölü. Eymir ve Mogan gölleri Ankara'nın ünlü gölleri. Peki Tuz Gölü'nü biliyor musunuz? Evet, Tuz Gölü de Ankara'nın ünlü göllerindendir. Hatta Türkiye'nin en büyük göllerinden bir tanesidir. Peki bu Mogan Gölü'ne ait, Eymir Gölü'ne ait, özür dilerim, bir manzara daha. Evet. Şimdi göllerini de tanıdıktan sonra bakalım Ankara'nın başka neleri meşhurmuş. Evet. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz çocuklar? Bunlara kaplıca diyoruz biz. Şifalı suları var. Şifalı suları olarak da Ankara'nın Haymana ve Kızılcahamam'da çok güzel kaplıcaları var. Bu kaplıcaların içindeki sular bizim vücudumuza iyi geldiği için zaman zaman gidip oralarda vücudumuzda şifa buluyoruz değil mi çocuklar? Bu da Ankara'nın meşhur yerlerinden bir tanesi.
Devam edelim. İşte domates. Domatesi hepimiz biliyoruz. Her gün kahvaltıda ya da yemeklerimizde yediğimiz bir sebze. Fakat bu sebze Ankara'da Ayaş ilçesinde çok güzel bir haliyle yetiştiriliyor. Çok lezzetli. Eminim hepiniz yemişsinizdir. Çünkü Ayaş bize çok yakın ve sürekli Ayaş domatesi yiyoruz biz. Evet, çok şanslıyız değil mi çocuklar? Peki gelelim Sincan'a. Sincan'ın nesi meşhur biliyor musunuz çocuklar? Laleleriyle meşhur Sincan. Lale soğanları çok önceki zamanlardan beri Sincan'da ekilen ve Sincan'ın güzelleşmesini sağlayan bir çiçek. Lalelerimizin adını verdiği bir meydanımız bile var. Lale meydanı var değil mi? Evet, bizim ilçemizin de nesi meşhurmuş? Laleleri. Peki çocuklar, şimdi bu bilgilerden sonra acaba biz etkinliğimizi yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Bize ne soruyor? Yaşadığınız yerin yöneticisiyle ilgili bir araştırma yapınız. Araştırmanızda aşağıdaki formu kullanınız. Araştırma yaparken büyüklerinizden ve genel ağdan yararlanabilirsiniz. Genel ağ dediği çocuklar internet, unutmayın. Yaşadığımız yerin adını mahalle, köy, ilçe, il olarak yazacağız. Yöneticisinin adını, soyadını, yöneticisinin ünvanını ve yöneticinin görevlerini yazacağız. Peki biz bunu Ankara'ya göre mi, Sincan'a göre mi yapacağız? Biz bunu Sincan'a göre yapacağız çocuklar. Yaşadığımız yerin adını Sincan, Sincan bir ilçe olduğu için ilçe yazacağız yanına. Yöneticimizin adı, yöneticimiz kim oluyor bizim? Kaymakamımız değil mi? Hadi bir bakalım, bir araştırın, Sincan Kaymakamı kim? Adını soyadını buraya yazacağız. Yöneticimizin ünvanı az evvel söylediğimiz gibi kaymakam. Yöneticimizin görevleri de Sincan'la ilgili ne işler yaptığını buraya yazıyoruz. Görevlerini buraya kısaca yazıyoruz çocuklar. Bugünlük hayat bilgisinden bu kadar çocuklar. Deftere yazma kısmını size fotoğraf olarak göndereceğim. Deftere yazarken de güzelce okuyup, anlayıp yazalım. Şimdilik iyi günler diliyorum size. Görüşmek üzere.